Fırında falafel yapacağım. Daha önce de yapmıştım. Çok lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum. Çok et sevmeyen bir insan olarak sebze ya da bakliyat köftelerine bayılıyorum. 2 su bardağı kadar nohut koyacağım. Yalnız normalde daha önceden haşlanmış nohutla yapmıştım. Bu orijinalinde haşlanmış değil, bir gece önceden suda beklemiş nohutla yapılıyor. Şimdi ben normalde 2 su bardağı nohutu suya bırakmıştım ama bayağı çıktı. Şöyle göstereyim. Bu kadar daha var. Bunu ben şimdi buzluğa atacağım. Başka bir zaman tekrar falafel yaptığımda bunu çıkaracağım. Şimdi bütün malzemeleri buraya atabilecek miyim bilmiyorum. Şöyle bir orta boy soğanım var. 2 diş sarımsağım var. Sarımsakları ezdim. Eğer ezerseniz tadı daha güzel oluyor. Daha böyle aroması daha çok çıkıyor. Bıçakla şöyle üzerine şöyle bir bastırırsanız göstereyim. Şöyle şöyle bastırırsanız böyle eziliyorlar. Ondan sonra koyarsanız çok daha iyi oluyor. Şimdi şöyle. Benim robotum biraz küçük gelebilir şu an. Pek bilmiyorum açıkçası, bakacağım. Herhangi bir köfte mantığından çok bir farkı yok açıkçası. İçine yumurta koymayacağım. İçine falafelde ekstra tahin konuluyor. Bir de yanına yoğurt sos yapacağım. Onun içine de tahin giriyor. Her şeyi sığdıramayacağım için bir kaba alacağım şimdi. Şimdi bir kısmını çektim koydum. Şimdi burada kalan kısmı var. Bunun içine koyacağım sosları ayarlayacağım şimdi. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tahin koyuyorum. Tuzunu, karabiberini ve baharatlarını koyacağım. Şöyle tuzunu koyuyorum. Biraz kırmızı biber. Biraz kimyon koyacağım. Şöyle. Artık bunu da bızlatıyorum. Şimdi kıvamına bakacağım. Daha önce yaptığımda, haşlanmış nohutla yaptığımda içine un koymuştum. Şimdi gerek olmayabilir. Bir tamamen yapıp karıştırıp kıvamına bakacağım. Eğer isterse biraz un ekleyeceğim. Biraz zeytinyağı koyacağım ben fırında yapacağım için ama eğer kızartacaksanız zeytinyağına gerek yok.
Maydanoz da koyabilirsiniz dilerseniz. Biraz kabartma tozu da koyacağım. Karbonat ve limon da olur. Biraz daha tuz ekleyeceğim.
Şey yapabildim. Senin sayende.
Biraz daha kimyon ekleyeceğim. Bunu tamamen kıvamına bakıp söylüyorum açıkçası.
Bir tane bana peynir
Pek toplanacak bir hamur değil gibi. O yüzden
Düzgün
birazcık un koyacağım. Siyez unu koyacağım. Ama fark etmez yani, her türlü un olur. Galeta unu da olur.
Helal sana.
Tamam.
Tekrar bu kuleyi yapacağım.
Tamam.
Bu kule daha güzel olmadı.
2 yemek kaşığı kadar un koydum. Bence yeterli. Daha önce dondurma kaşığıyla koymuştum. Öyle de koyabilirim. Ama galeta ununa da bulayabilirim. Şimdi bir bakayım.
Annem çekti. Bunu kardeşim yaptı.
Bence toplanıyor. Böyle biraz daha çıtır çıtır olması için şöyle galeta ununa bulayabilirim. Toplanıyor gibi geldi bana. Ve şimdi fırın tepsimi çıkaracağım. Şimdi ben çekemedim videoyu. Böyle elimle top yaptım. Galeta ununa buladım çoğunu. Sadece birkaç tanesini sadece dondurma kaşığıyla böyle koydum. Biraz kıvamı yumuşak. Daha önce de böyle yapmıştım. Yani sadece dondurma kaşığıyla koymuştum. Bir de şimdi böyle galeta unuyla deneyeceğim. İçine aslında çok az zeytinyağı koymuştum ama şöyle ufacık şöyle şöyle yapıp tekrar 180 derecede fırına gönderiyorum. Yaklaşık yarım saat pişecek. Bugünkü menümüz falafel, fırında falafel. Şunları galeta ununa buladım, şu bulamadıklarım.
Buldum.
Belki biraz fazla tutmuş olabilirim. Bu da mac and cheese. Tadına baktım, çok güzel olmuş. Evet, bu bizim öğlen yemeğimiz. Burada sos var. Bu da yoğurt, sarımsak, süzme yoğurt, tahin ve limon suyu ve tuz. Bu da falafelin sosu.
Almira, ben çok acıkmışım.
Galeta ununa bulamadığım kesinlikle çok daha güzel. Ve haşlanmış nohut ya da ıslanmış nohut arasındaki farkı ben çok net gördüm. Gerçekten böyle çok güzel oluyor. Yani haşlanmış nohut da tamamen böyle hamur gibi oluyor. Böyle çok lezzetli olmuş. Ama galeta ununa bulamaya hiç gerek yok. Zaten fırında pişirdiği için hani çok yani kuru oluyor zaten. Bu ekstra kurulaştırdı, gerek yok. Yani şu versiyonu çok daha iyi. Bayağı dondurma kaşığıyla alıp koyunca gayet güzel pişiyor.